Ukrayna'nın Luhansk Bölge Askeri Yönetimi Başkanı Sergey Gayday, Ukrayna güçlerine Severodonetsk'ten çıkması emri verildiğini açıkladı. Gayday, Telegram kanalından yaptığı açıklamada, Ukrayna'nın Luhansk bölgesinde bulunan Severodonetsk kentindeki durumla ilgili bilgi paylaştı. Rus ordusunun Severodonetsk'teki altyapıyı yok ettiği belirten Gayday, söz konusu kentin yaklaşık %90'ının hasar gördüğünü kaydetti. Ukrayna güçlerinin kentten çekileceğine dikkati çeken Gayday, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Severodonetsk'ten çıkması gerekecek. Askerlerimize bu yönde emir verildi. Severodonetsk savunucuları, daha güçlü pozisyonlara çekilecek, ifadesini kullandı. Gayday, Rus askeri birliklerinin Severodonetsk'in yakındaki Lysychansk şehrine doğru ilerlediğini aktardı. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı da Rus birliklerinin Lysychansk bölgesinin güney etekleri yönündeki saldırısını durdurulduğunu, ancak düşmanın hala çatışmalara devam ettiğini belirtti. Diğer yandan Amerikan Savaş Araştırmaları Enstitüsü tarafından önümüzdeki haftalarda Severodonetsk-Lysychansk bölgesini ele geçirip geçirmediklerine bakılmaksızın, Rus taarruz operasyonlarının askıya alınmasının muhtemel olduğu iddia edildi. Bunun Ukrayna kuvvetlerine temkinli karşı saldırılar başlatma fırsatı vermesinin muhtemel olduğu aktarılan açıklamada, Kremlin'in Severodonetsk'i ve Azovstal kuşatmasını ele geçirme konusundaki ideolojik takıntısı, Rusya'nın Ukrayna'da ilerleme kabiliyetini açıkça baltalayacaktır. Tahminlere göre, Severodonetsk'in kaybı Ukrayna için geçici bir toprak kaybıdır, ancak şehir için verilen savaş Rusya için kesin bir zafer olmayacaktır denildi. Geçen günlerde Rus kuvvetlerinin Severodonetsk ve Lysychansk bölgesinde önemli başarılar elde ettiği kaydedildi. Aynı zamanda Ukrayna birliklerinin de amaçlarına çoğunlukla Rus ordusunu yavaşlatarak ve yorarak ulaştığı belirtildi. Öte yandan Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Ukrayna ve paralı askerlerden oluşan 2000 kişilik grubunun kuşatıldığını iddia etti. Konashenkov, Rusya ordusunun işgal altındaki Luhansk Oblastı'nın Severodonetsk kentindeki Görskoye ve Zolotoye yerleşimlerinde Ukrayna ordusu birliklerinden ve yabancı paralı askerlerden oluşan yaklaşık 2000 kişilik bir grubu kuşattığını belirtti. Görskoye ve Zolotoye'de Ukrayna ordusuna bağlı 4 bölüğün yanı sıra sağ sektör militanları ile yabancı paralı askerlerin kuşatma altına alındığını belirten Konashenkov, toplamda yaklaşık 1800 asker, 120 sağ sektör militanı ile 80 paralı askerin, 40 zırhlı aracın ve 80 silah ve havan mermisinin ele geçirildiğini ifade etti.
Rusya Savunma Bakanlığı ise kendi yalanını kendisi deşifre etti. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan Ukrayna Savaşı'na ilişkin yayınlanan rakamlarda Rusya'nın nasıl yalan söylediği ortaya çıktı. Rusya tarafından yayınlanan rakamlarda bir günde Ukrayna ordusuna ait 914 topçunun imha edildiği iddia edildi. Ancak, Rusya tarafından 23 Haziran'da yayınlanan görselde imha edilen toplam topçu sayısı 2088 olarak belirtildi. 24 Haziran yayınlanan görselde ise toplam imha edilen topçu sisteminin ise 3002 olarak belirtildi. Almanya'nın ise Ukrayna'ya 10 adet IRIS-T hava savunma sistemi daha satabileceği belirtildi. Ukrayna'nın Almanya Büyükelçisi Andriy Melnik, dünyanın en havalı sistemlerinden biri olarak kabul edilen ve önümüzdeki yıllarda Ukrayna üzerinde güvenli bir gökyüzü sağlayabilecek olan 10 adet sabit IRIS-T hava savunma sisteminin satın alınmasında Berlin'in desteğini umuyorum, dedi. Diğer yandan Rusya Devlet Başkanı Putin'in akıl hocası olarak belirtilen Ortodoks milliyetçi ve felsefeci Alexander Dugin, Ukrayna işgalini Rus İmparatorluğu'nun doğu olduğunu belirtti. Dugin, Ukrayna'ya özel askeri operasyon, Rus siyasi teolojisince önceden planlanmış olaydır. Bu, Rusya İmparatorluğu'nun küllerinden yeniden doğuşunun başlangıcıdır. Avrasyacılığın zaferi ertelenebilir, ancak engellenemez dedi. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu, koşulların Rusya-Belarus Birlik Devleti'nin savunma kabiliyetini güçlendirme ve birliklerin savaşa hazırlık tedbirlerini artırmayı zorunlu kıldığını söyledi. Shoigu, Belarus'un Rusya için önemli bir stratejik ortak, yakın dost ve müttefik olduğunu vurguladı. Batı'nın eşi görülmemiş baskı ve kendilerine karşı ilan edilmemiş savaş koşulları altında Rusya ve Belarus'un ikili askeri işbirliğinin geliştiğine dikkati çeken Shoigu, Belarus'un Amerika Birleşik Devletleri müttefiklerine karşı kararlılığı ile birleşik savunma alanı oluşumuna hazır olmasına önem verdiklerini ifade etti. Ukrayna'daki durumu ve NATO ülkelerinin batı sınırlarındaki eylemlerini hatırlatan Shoigu, koşullar, Rusya-Belarus Birlik Devleti'nin savunma kabiliyetini güçlendirmek, bölgesel birlik kuvvetlerinin ve birleşik bölgesel hava savunma sisteminin savaşa hazırlığını artırmak için acil ortak tedbirler alma ihtiyacını zorunlu kılıyor. Bugün bu giderek daha güncel hale geliyor. Rus tarafı bu konuda Belaruslu dostlarına her türlü desteği sağlamaya hazır ifadelerini kullandı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Avrupa Birliği ülkelerinin liderlerinin, Ukrayna'ya aday ülke statüsü vermesini bir zafer olarak değerlendirdi. Zelenski, Ukrayna'ya aday ülke statüsü verilmesi kararına ilişkin paylaştığı görüntülü mesajında, bu bir zaferdir. 120 gün, 30 yıl bekledik, ifadelerini kullandı. Ülkesinin geleceğinin Avrupa Birliği'nde olduğunu belirten Zelenski, bu, Ukrayna ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerde benzersiz ve tarihi bir andır. Ukrayna'nın geleceği Avrupa Birliği'nde, dedi.
Ülkesinin Rusya'ya karşı savaştığını hatırlatan Zelenski, bir yandan zaferi elde etmek, diğer yandan AB üyesi olmak için durmadan çalışacaklarını kaydederek, ama kesinlikle kazanacağız, diye konuştu. Öte yandan AB liderlerinin Brüksel'deki zirve toplantısına video konferans yoluyla hitap eden Zelenski, Ukrayna'yı destekleyen tüm liderlere teşekkür etti. Öte yandan Barış Pınarı, Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı bölgelerine saldırı hazırlığındaki 18 PKK-YPG terör örgütü üyesi terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadelesinin gece gündüz, dağ bayır demeden kararlılıkla devam ettiği belirtildi. Açıklamada, Barış Pınarı, Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı bölgelerine saldırı hazırlığındaki 18 PKK-YPG terör örgütü üyesi teröristin, başarılı operasyonlarla etkisiz hale getirildiği kaydedildi. Milli Savunma Bakanlığı ayrıca 6 adet Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracının muayene ve kabul işlemleri tamamlandığını, silahlı insansız hava araçlarının Temmuz ayının ilk haftasında envantere alınmasının planlandığını açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada, kara kuvvetlerimizin havadan istihbarat, gözetleme ve keşif ihtiyaçlarının karşılanması maksadıyla tedarik faaliyetleri yürütülen 6 adet Bayraktar TB2'nin muayene ve kabul işlemleri tamamlandı. Söz konusu silahlı insansız hava araçlarının Temmuz ayının ilk haftasında envantere alınması planlanmaktadır, denildi. Diğer yandan İsveç polisi, YPG-PKK terör örgütünün ve elebaşı Abdullah Öcalan'ın fotoğrafı ve örgüte ait görsellerin projeksiyonla binalara yansıtıldığına dair sosyal medyada dolaşan paylaşımlarla ilgili yürüttüğü soruşturmayı sonlandırdı. İsveç Devlet Radyosu'nun haberine göre, Stockholm Belediyesi'nin söz konusu olay hakkında yaptığı suç duyurusunu inceleyen polis, delil yetersizliğini gerekçe göstererek soruşturmayı tamamladı. YPG-PKK terör örgütünün İsveç ile bağlantılı sosyal medya hesaplarında, 17 Haziran'da projeksiyonla terör örgütüne ait sembollerin başkent Stockholm'deki tarihi belediye binasına ve Globen Avicii Arena spor salonunun tavanına yansıtıldığına dair görüntüler paylaşılmıştı. Türkiye'nin Stockholm Büyükelçisi Hakkı Emre Yunt'a bilgi veren polis, olayı doğrulamıştı. Tepkilerin ardından Stockholm Belediyesi tarafından suç duyurusunda bulunulmuştu.